Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep beraber araba süreceğiz. Arabayı da drone ile çekeceğiz. Dolayısıyla çift kamerayla bakalım R C arabamızı sürmeye gideceğiz. Bu arada sizlere bugün bir tane daha bilgi paylaşayım. Brushless ve brushed iki motor farkını sizlere açıklamak istiyorum. Brushed dediğimiz fırçalı motorlar, brushless dediğimiz fırçasız motorlar. Ve bu iki motor arasındaki avantajlar ve dezavantajlar neler olduğunu bilmek istiyorsanız bundan sonraki videoyu direkt seyredin. Eğer zaten bu bilgilere sahipseniz, bunları biliyorsanız o zaman hiç seyretmenize gerek yok. üç beş dakika fazladan sardırın ve direkt sürüşümüze geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen sizlere bu motorlarını göstereyim. Hemen çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi bu brushless dediğimiz fırçasız olan. Bu da fırçalı olan brushed. Bu da brushless. Şimdi fırçasız olanlar arkadaşlar hemen bir inceleyelim. Motorumuz şu. Ve baktığımız zaman her tarafı kapalı ve içinde böyle bakır bakır teller var. Elektrik gelip de bu bakır teller güç verip ondan sonra bu içindeki motoru böyle oynatıyor arkadaşlar. Diğeri ise bu da şu. Bu brushed arkadaşlar. Fırçalı dediğimiz, bakın içinde böyle fırçaları var. Böyle dönüyor. Elektrik geldiği zaman dönüyor. Bu dönmede içindeki şeyi döndürüyor. Motorun kendisini döndürüyor. Dişleri döndürüyor. Bu açık olduğu için arkadaşlar bunun içine su, çamur, her şey içine giriyor. Dolayısıyla ömrü eğer offroad yapmasanız bir sene, iki sene, eğer offroad yaparsanız benim gibi suya, çamura, çayla her tarafa girerseniz ömrü üç beş ayda bu motor gidicidir arkadaşlar. Bunu açıklamışken bu motoru şunu da açıklamak lazım. Bu da elektriğin, elektroniğin birleşmiş olduğu yerdir. Yani servo dediğimiz sağa sola çevirme gücü. Kumandayla sağ yaptığımız zaman şu gücü sağlayan hepsi kilogramla ölçülüyor. Bunu ayarlayan işte bak bu bağlanmış kablosu burada arkadaşlar. Sonra bu baktığımız zaman bataryadan alıyor elektriği. Buradan hem motora gaz verdiğimiz zaman buradan hem servoya veriyor. Bu hem kumandanın içinde çipi de var içinde. Bu bildiğimiz ana modülümüz, anakartımız burası aslında. Bu anakartımızın iki özelliği olması lazım mecburen. Birisi su geçirmeyen olması lazım. Hem de üzerinde bir pervane olması lazım. Çünkü çok ısındığı vakit görüyoruz ki gaza bastığımız vakit ya da sağa sola gittiğimiz vakit oynamamaya başlıyor. Çünkü çok ısınmıştır.
Aynı şekilde bu fön makinesinde var, süpürge makinesinde var. Bu motorların hepsi aşağı yukarı günümüzde kullanılan. Arabalarda da iki çeşitli yapmışlar. Brushed yani e, taraklı versiyonu arkadaşlar çok ucuz. Yani bu baktığımız zaman beş euroya on euroya bunları alabiliriz. Ama taraksız versiyonlar arkadaşlar, brushless dediğimiz mesela komple dışı kapalı. Bu şimdi dört S olduğu için bu kadar büyük. Bir tane altı S var. Bu da bunun onun iki katı. Bu aşağı yukarı altı yedi beygir arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar brushless yani taraksız olduğu için de arkadaşlar su, çamur hiçbir şey girmiyor. Ömrü ne kadarsa bu ona göre dayanıyor. iki sene ise iki sene, dört sene ise dört sene dayanıyor arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz üzerinde bunun güzelce pervane var. Pervane bu demirlere geliyor. Demirler de komple şöyle şekilde tutmuş ve komple motoru soğutuyor. Bu aynı şekilde bu su geçirmeyen bir ana modülümüz, anakartımız diyelim. Üzerinde pervane var. Bu pervane soğumasını sağlıyor. Dolayısıyla da ısınma burada meydana gelmiyor arkadaşlar. Buralar biraz kalabalık. Daha demin sizler için güzel bir video hazırladım ve yayları falan kırıktı. Onları da tamir ettim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle görülüyor mu? Dolayısıyla sizlere tavsiyem kesinlikle fırçasız olandan alın. Güzelce ne sıkıntı çekmezseniz, yoksa bunun içine taş giriyor. Bu zaten kırık şu an arkadaşlar. Brushless olmasına dikkat edin. Evet, parası biraz daha pahalıdır. İki defa kırıp da aynı fiyata denk geleceğini bir tane alın. Güzelce sağlam bir şekilde devam edin arkadaşlar. Şimdi de geçelim videomuza. Brushless bir de brushed'ın farkını öğrendiğimize göre hemen güzelce sürebiliriz arkadaşlar arabamızı. Şunu hemen yüze getirelim. Şu gemilere de hayranım ya. Arkadaşlar bu şehir e, Maassluis dediğimiz Hollanda'nın yine deniz kenarında bir şehri. Yani biraz daha detaylı anlatacak olursam şuradan şöyle çıktığımız vakit direkt Londra'nın oradaki okyanusa doğru bağlanıyoruz. Şuradan geçemedi arkadaşlar.
Şunları hemen bir temizleyelim. Bayırdan geçemedi ya. Aha. Burada böyle bir yer varmış arkadaşlar. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Çıkaralım. Aşağı doğru bir performansını görelim. İşte bu. Maşallah. Devam ki. O kadar komik bir takla attı ki. <laughs> Şu anda eşimi kullanıyor. Allah'a emanet. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sıkıntı yok. Devam. Ha şunun üzerinde istediğin gibi basabilirsin. Şuraların üzerinde. Hemen drone'umuzu hazırlıyoruz. Bu arada drone D J I Mini üç arkadaşlar. Şöyle. Şunları hemen takalım.